112 nasıl yardımcı olabilirim? Göğsümde bir ağrı var. Kalbim. Son kez söylüyorum çocuk. Filler zıplayamaz diye üzülmek acil durum falan değildir tamam mı? Park yeri cezası. Vandalizm. <laughs> Vandalizm. <laughs> çok bariz öyle değil mi? Bu el yapımı porselen tanelerinin her biri toplu üretimi ve kopyalamayı eleştiriyor. Öyle değil mi acaba ne dersin? Çok haklısın. Keşke bizi yakından tanısalardı. <gülüyor> <gülüyor> ah bilinmiş işte. <laughs> Annem o kadar yakından tanımaktan bahsetmiyor. Daha çok güzel çıkması için 40 kere çekilmiş filtreli elmogram fotoğrafının samimiyetinde. Yani sahte halimiz. Evet, komşularımız keşke sahte halimizi yakından tanısalardı. Onlara sahte davranıp ne kadar iyi olduğumuzu gösterelim. Yardım için teşekkür ederim ama lütfen dikkatli ol. Bu dolabı iyi bir paraya satarsan iki haftalık lüks bir tatile merhaba derim. Meraklanma Marvin, eminim dolap için bir tatil olacaktır. Tamam baba hazır mısın? Hazırım. Geliyor. <laughs> Uzun bir yolculuk oldu ama en azından adam Nebraska'daki büyük annesini son defa görebilecek. Bekle, adam sanki Nevada dedi. Kim sanatın amacı hayata şekil vermektir demiştir? <gülüyor> <gülüyor> evet, Shakespeare. <Aa. gülüyor> <laughs> i̇şte. Oh, peki. İki yıl garantisi var. Peki. Gitmeden birbirimize bir sarılalım mı? Olmaz. Yerel kahraman yılan oynatıcının pençesinden kobrayı kurtardı. Dalga geçilecek tek kişi haline gelecek zorbalığın önüne geçti. Sırrı çorap askısı küçük kız Elmora metri sistemini getirdi. Artık ayakla ölçmeye son. Waters'ın ailesi düşündüğümüz kadar kötü değiller dendi. Önceki arkadaşa katılıyorum dendi. Elmore Times editörü Waters'ın takıntısı yüzünden kovuldu. İşe yaradı anne. Çabalarımız sonuç verdi. Kasabada herkes bizi seviyor. <gülüyor> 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 Sen ne oluyor? <laughs> Beyefendiciğim, hemen buraya gelin. Hep kesinlikle efendim, iki uçuşta oradayız. İnişmek üzere. Neydi o? Aslında bilmiyorum. Sanki içime altın çocuk kaçmış gibiydi. Benim yerime konuşuyordu sanki. O değil, telefondaki kimdi? Valiydi. Ofisine zıplamamızı istiyor. <laughs> Sizi anlamamışım Wadersonlar. Artık gitmemizi istemiyor musunuz yani? Hayır, siz kapalı toplumda olmalısınız. Bu kibarca hapis demek mi? <laughs> evet, ama tüm suçlular dışarıda. Herkes gitmenizi istedi çünkü yani yani durumunuz belli. Ben sizin gitmenizi istedim çünkü malin fiyatını düşürüyordunuz. Yatırımcılara satış yaparken sorun olacaktı. Ama artık farklı örnek aile oldunuz. Komşularımız ne olacak? Evleri bankalara ait krediyi ödeyememelerini sağlayacağız. Ama onlara ne olacak? Neden meraklanıyorsunuz ki? Onlar size ne olacağını hiç umursamadı ama. Ya hayır dersek? İlerlemeyi durduramazsın. <gülüyor> <gülüyor> ne yapacağız? Baksana, ne yapsak olmuyor. Hayır. Elmor halkı nefret dolu olabilir ama bizden nefret ediyorlar. Bunlar var ya bunlar bizi desteklemedikleri kesin. Bazen ortada bıraktıkları da kesin ama ne yapayım işte yılların samimiyeti var. Soruma hala cevap bulamadık. Ne yapacağız? Pekala olay ev fiyatları değil mi? Fiyatları yükselttiysek düşürebiliriz de. Anayız haklı. Ne derler bilirsin. Bir şeyi eğer gerçekten seviyorsan olabildiğince çirkin göster ki asla seni bırakmasın tamam mı?